Hocam önemli bir sorum var size. Ee, bir çocuk.
Diğer sorular önemsizdi. Şimdi önemli soru geliyor.
Yok, yok hocam. Gerçekten toplum içinde çok önemli bir soru.
Ha tamam.
Ee, bir çocuk e, zorbalığa ve şiddete maruz kaldıysa ve biz bunun farkına vardıysak, e, nasıl o çocuğa şiddete uğrayan ve e, zorbalığa uğrayan çocuğa nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor ve ona nasıl davranmamız gerekiyor? Bunun bilincini bize öğretebilir misiniz yani?
Evet. Şimdi asıl konu şu. Çocuk zorbalığa uğruyor. Tamam mı? Zorbalığa uğradığında e, genelde e, annesi ve babası tarafından güçsüz bırakılan çocuklar zorbalığa uğrar. Hayatın sorumluluğunu alamayan çocuklar zor, zorbalığa uğrar. Zorbalığa uğradığında asıl ağlar mesela. Tamam mı? Orada temel amacı nedir? Temel amacı nedir? Nedir temel amacı? Hayır. Temel amacı e, insanların onunla empati duymasını ve onu korumasını sağlar. Aslında bu mekanizmayı kullanmadan çocuğun kendini koruyacak ifadeleri kullanması ya da diğer insanlardan yardım talep etmesi lazım. Ama genelde özgüveni düşük çocuklar bunu normal şekilde ifade ettiklerinde diğer insanların onlara yardım etmeyeceğini varsayar. Neden? Kendini o kadar değerli görmez. Ve ağlayarak da o empati üzerine çekmeye ve koruma sağlamaya çalışır. Kısa vadede bu işe yarar. Ama asıl vadede e, çocuğun ağlamayı kullanmadan e, özgüvenini inşa etmektir ki çocuk kendi koruma mekanizmasını sağlayabilsin. Tabii uzun vadede aile dinamiklerinde değişmesi lazım. Buyurun.
Hocam birden fazla çocuğu olan anne babalar e, çocuklarına eşit bir şekilde, dengeli bir şekilde nasıl yaklaşmalı sizce?
Çocuklara eşit değil, adil davranacağız. Çocuklara on yaşındaki çocuğa iki köfte, üç yaşındaki çocuğa iki köfte değil. Ne kadar açsa o kadar köfte. Bu, bu işte adalet bu. Evet. Buyurun. Buyurun.
Peki hocam, e, çocuklar yorgun olduklarında ağlıyorlar. O an na- nasıl davranmamız gerekiyor?
Aslında onun hepsi, hepsinin özünde şu var. Yani çocuk ağlayarak ne anlatmaya çalışıyor? Anlatmak istediğini neden ağlayarak anlatıyor? Neden ağlayarak anlatıyor?
Çünkü karşındaki hani ebeveynine kendisini daha hani böyle duygusal açıdan yaklaşarak an- anlatıyor.
Evet, evet, evet. Ya aslında e, çocuklar, çocuklarla iletişimimiz ve ilişkimiz ne kadar iyi olursa çocuk üzgün olmak dışında, üzgün olunca ağlayacak ve ağlasın ve teşvik de edeceğiz hatta duygusunu ifade etmeye. Ama onun dışında iletişim aracı olarak kullandıklarında her zaman ağladığında yanında olduktan sonra artık şunu biliyorum. E, kendini sözlü nasıl ifade edebilir? Bu eksik kalmış. Bunu inşa etmem lazım çocuğumla. Evet, şimdi bir sokak röportajımız var.
Ağlamanın çocukların duygusal gelişiminde nasıl bir etkisi var? Ee, ağlamak, ağlayan çocuklar daha mı duyarlı?
Şimdi şöyle, ağlamak mı duygusal gelişime katkı sağlıyor yoksa duygusal gelişimi olan çocuklar daha duyarlı oluyor? Bence ikincisi. Artı üzüntüden dolayı ağladığı zaman en sağlıklısı bu. Onun dışında iletişim aracı olarak kullanılan ağlamak duygusal gelişiminin zayıf olduğunu gösterir. Evet.
Hocam şöyle diyeyim, eee, çocuklar ağladığı zaman biz ebeveyn olarak gerçekten çok zor, zor durumda kalıyoruz.
Suçlu mu hissediyorsunuz?
Şimdi ya suçluluktan ziyade ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Nasıl davranacağımızı gerçekten bilmiyoruz. Hani, eee, tabii ki evladımızı veya işte karşımızda ağlayan kişiyi anlıyoruz, hani evladımızı, ama ağlayan kişi bazen hani arkadaşımız da olabiliyor. Hani bu geniş açıdan da hani, eee, size söylemek istersem karşıdaki insan neden ağladığını da aslında anlıyoruz ama çok zor durumda kalıyoruz. O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Nasıl zor durumda mesela?
Ağlıyor mesela. O bana duygularını anlatmaya çalışırken onun o duygularını ifade verebileceğim davranışta veya ne bileyim sözelde bulunamıyoruz. O şekilde biraz zor durumda kalabiliyoruz.
Bir defa bakın, ilk olarak bir şey açıklamaya, teselli etmeye çalışmayın. Sadece durup orada olmanız yeterli. Bir dizi vardı. Dizide kadın ölüyordu. Tamam mı? Sonunda. Dizinin adı da söylemeyeceğim. Kadın ölüyordu. Sonra onun kocası da çok üzgündü. Yanında bir arkadaşı vardı. Sonra diğer arkadaşı yanına geldi. Onun yanındaki arkadaşı ona dedi ki, abi dedi teselli etmeye çalışıyoruz dedi, bizi kovuyor dedi. O da dedi ki, onun teselliye ihtiyacı yok. Onun içini dökmeye ihtiyacı var dedi. Çok güzel bir söz değil mi? Övgü de öyle. Övgüye ihtiyacı yok insanların. Anlaşılmaya ihtiyacı var. Onun için ağladığında teselliden ziyade yanında olmak, sevgiyle yanında olmak en önemli. Bir defa duygusunu bir yaşasın. Duygusunu bir yaşasın. Bir şey söyleyeceğim. İlişkilerde de öyle, evlilikte de öyle. Mesela e, yani evli olmasanız da ilişkilerde de öyle. Mesela bir tane sorun var. Eşinizle sorun yaşıyorsunuz. O sorun oldu. Yani sizin rahatsız olduğunuz bir şey oldu. Hemen başlıyorsunuz. O, o ona söylüyor, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Hayır. O oldu mu? O geçecek. Sonra bir gün sakinleştiğinizde o konuyu konuşalım diyeceksiniz. Duygu yoğunluğu içinde konuşamazsınız. Çocuk ağlarken söyledikleriniz bir şey ifade etmez. Sakinken konuşacaksınız. Sonra çocuğun derdini, kendi duygusunu yaşasın, anlaşıldığını hissetsin. Annesinin ve babasının güvenli alanında, yani güvende hissetsin o alanda, sonra konuşursunuz. Buyurun.
Ee, genel bir soru olacak hocam. E, Bilimsel olarak gerçek sebepten ağlamak rahatlatır mı?
Tabii ki.
Yani mesela bazı insanlar var diyor ya ben hiç ağlayamıyorum. Mesela bu bir yetenek midir ağlamak?
Hayır, hayır, hayır.
Ağlayabilmek.
Eğer ağlayamıyorsa bastırmıştır duygusunu.
Bastırmıştır ve onun...
Ya da şöyle lafınızı böldüm.
Hı.
Ee, ya da elinde olmadan ağlama krizleri olur ya bazı insanlarda.
Evet.
Elinde olmadan ağlamak ister. Ağlayınca rahatlıyorum der.
Ağlayınca rahatlar. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Kaçınganlar, duygularını bastırmış olan insanlar üzüntü yaşadıklarında bir yaşarlar ağlamazlar, iki yaşarlar ağlamazlar. O içeride birikir. Tamam mı? Birikir, birikir, birikir. Ve hiç olmadık yerde duyguları sızar. Birden duygulanıp ağlayanlar genelde duygularını çok bastırmış olanlardır. Ve o duyguları zamanında yaşamış olsaydı orada birden fırlamayacaktı. Ve bu da genelde kaçıngan insanlarda olur. Ee, ağlamak her zaman rahatlatır. Neden rahatlatır? Bir, endorfin salgılanır. İki, o da efsane bir şey. Gözyaşları var ya, onun içinde kortizol var. Yani resmen bedenindeki e, bedeninde biriken kortizolu dışarı atıyorsun ve rahatlarsın. Tabii sizin söylediğinizde iki üç farklı şey vardı. Bir, duyguları bastırmak, birden ağlamak gibi. Evet, bugün ağlamayı işledik. Ana fikrimiz neydi? Çocuk bebekken iletişim kurmak için ağlar. Konuşmaya geçince ağlamanın yerini konuşma alır, iletişim kurmak için. Anne ve baba çocuğu anlamadığı zaman, çocuk anlaşılmadığını hissettiği zaman konuşma yerine ağlamaya geri döner. Bu sağlıklı bir iletişim tarzı değildir. Eğer evimizde böyle bir şey varsa çocuğumuzun ağlayarak değil, konuşarak iletişim kurmasını sağlayacağız. Ağlamanın sağlıklı olduğu yer neresidir? Üzüntü. Üzüldüğünde de, ağladığında da diğer ne türlü ağlarsa ağlasın. Bastırmıyoruz, utanmıyor, utan, utandırmıyoruz, öfkelenmiyoruz. Çocuğun bizim güvenli alanımızda ağlayıp rahatlamasını sağlıyoruz. Sonra derdi neyse derdini çözmüyoruz, tavsiyede bulunmuyoruz. İlk önce anlıyoruz çocuğumuzu. Tamam? Sonra çocuk üzüntü hariç diğer sebeplerden dolayı ağlamayı bırakacaktır.